Gece yarısı, Caner, Tufan'a, tehdit mesajlarını Davut gönderiyor. Yaşadığını düşünüyorum. Tufan şaşkınlıkla baktı, delisin ama, neyse, gidelim. Mezarlık, ellerinde kürekler. Titreyen elleriyle Davut'un mezarını kazmaya başladılar. Tabutun kapağını açtıklarında karşılarına iskelet halinde bir ceset çıktı. Caner, titreyerek kemikten örnek aldı. Ardından kendinden tükürük örneği çıkardı, kardeşi olarak karşılaştırma yapabilirim. Tufan başını salladı, Serkan'a gönder. Caner zarfı hazırladı ve hemen Serkan'a kargo ile yolladı. Sabah, Aylin, Nihat'la oteldeydi. Sinirliydi, metres hayatından bıktım artık. Ya ben ya karın. Nihat derin bir iç çekti. Doğruca avukat ofisine gitti ve vekaletnameyi imzaladı, boşanma davası açın.
Eve döndüğünde karısı kapıda bekliyordu, nereye gittin? Nihat soğuk bir ifadeyle, boşanma davası açtım. Kabul etmezsen pişman ederim seni, dedi. Karısı şok geçirdi. Mihri, D N A sonucunu bekliyordu. Ela yanına geldi, boşanacağım abla. Mihri ona sarıldı. Kürşat ve Ece nikahtan sonra balayı planları yapıyordu. Melda memnun bir şekilde yürüdü, her şey yolunda.